Merhaba dostlarım, ben Serdar. Bugün yani yine aynı gün içinde yapıyorum. Bu üçüncü video aynı gün içindeki. Bu arada bu video az önce çektim fakat 5-6 dakika uğraştım ama bir levye bulamadım. O yüzden tekrar çekiyorum. İşte mi çektim? 5 dakika falan 5 dakika oldu işte. Şimdi tekrar deniyoruz. Acilen levye lazım bana. Ya adam, videoda izlediğim adam arkadaşlar 1 dakika 32 saniye, 1 dakika 32 saniyede yapıyor adam. Ve diğer az önceki Cougar Creek Railroad, yani trenden kaçma, yani trendeki hapishanede adam 1 dakika 56 saniyede bitirmiş. Ben geçememişim zaten, nasıl geçeceğim anasını satayım. Adam Xbox'ta oynuyor. Xbox'ta da daha kolay. Telefonda oynamak daha zor. Yani ne bileyim. Diyecek bir şey bulamadım. Bu videoda adam 1 dakika 32 saniyede bitiriyor. 32 burada, 32 değil. Yanlış anlamayın, 32 değil. 32. Öyle anlayanları gördüm. Duyuyorum onları, şu an pis pis gülüyorlar. Adam, videoda izlediğim adam Nil diye bir mahkumun görevini yapıyordu. Yani 3 tane getir götür görevi, onun görevlerini yapıyordu. Direkt levyeyi alıyordu, satın alıyordu sonra. Para toplayıp. Levye satıyor, 60'a mı satılıyormuş lan levye, bayağı ucuzmuş. Hemen şunlara bakmak istiyorum. Telefon yine ateş gibi oldu. Ya ben niye yapamıyorum bunu? Adam görev yaparak şey yapıyordu. Ya ha, tamam, bu görev. Bu da değilmiş ya. Oha. Ne yapayım? Kahvaltıda kaos çıkar diyor amına koyayım. Keşke küfür etmesem, neyse. Kahvaltıda kaos çıkar diyor. Deli misin sen ya? Tamam geldim, hadi gel. Gelin de kaos çıkarayım hadi. Yine bir saat uğraştıracaklar beni ya anasını ya.
Lan. Lan tamamdır. Allah. Allah gidin lan. Kaç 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 kaç. Lan oğlum onlar niye geliyor? Lan git lan. Lan git lan. Ne oluyor lan? Lan git akşam akşam. Ne oluyor ha? Senin okuduğun mektebin koyayım ben. Ya oğlum ya, altı üstü bir tane adam vurduk ya. Altı üstü iki tane yumruk attık, git başından döverim ben. Ölmek de istemem aman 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 aman. Ağzına vereyim senin ağzına. Senin ağzına vereyim, senin ağzına vereyim. Lan piç. Vay piç vay. Ana bacı saydıracaklar bana illa ya. Ya hızlı bitiremedim ama olsun. En azından ben uzun uğraşmamış olacağım. Ne oluyor yine benim peşimden geliyor mu? Oha bu ne oğlum? Elektrikli şey lan. Bunu getirmemi istedi. Ne yapayım? Ha, tamam getirmiş. Döv falan olsaydı biraz sıkıntı ama. Buradan gel. Hı, bir tane daha ver. Tamam. Kaç tane oldu ki benim şeyim? 45. Tamam, bunu yapınca 60 olacak. Levye satın alacağım lan, siktir git. Küfür edeceğim artık, ne yapayım? Küfür bize şiir gibi geliyor aslında. Bir tane adam vardı ya. Öyle yapan, ismini unuttum ama. Suya her şey küfür ediyordu. Oha oğlum. Oğlum adam. Yani kadın dikenli şey, elektrikli muşta bilmem ne her şeyi getirdiler. Şey getirdiler aslında. Oğlum savaşa mı gideceğiz? Zaten yukarıda da şey arayın diyor. Orduyu arayın diyor. Görevin ismi orduyu arayın diyor. Şimdi değişti. Ya iş olduğu için şeyler. Lan kaç dakika oldu be? Kaç dakika oldu? Erken bitirecektim bir de. 5 dakikaya geçmiş amına. Böyle oluyor. İş yapınca sorun yok. Tamamdır. Bunun bitmesini bekleyeceğiz. Hatta size göstereyim ben adamın ne yaptığını. Buradan mıydı? Buradan değildir. Dur dur, buradan değildir. Buradan değildir. Nerede yapıyordu? Dur buradan, buralardan değil. Neyse dur. Şey. Burada adam görevi var ama dur. Sürekli dur diyorum.
Aha. Gel lan gel buraya ağzına. Tamam burada çıkmış. Ne oluyor lan? Lan git lan. Ya levye var ama bunlar buradan çıkarsam şey olacak ya. Ağzını senin ya. Ya senin ağzına vereyim ben. Leslie şey, Tony. Sonra beni takip ettiremiyorum ya. Ya oğlum ya. Bekleyeceğim burada. Bekleyeceğim, yapacak bir şey yok. Çok uzun sürdü video ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından yani normal bitirmeye çalışsaydım çok daha hızlı sürecekti. Tony gel hadi gel. Tony git. Git buradan Tony. Lan Tony'yi mi dövdünüz? Ha yok, Tony burada, tamam gel buraya. Hadi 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 hadi. Tony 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 ver. Allah kahretsin, az kalsın yanlış şey yapacaktım zaten param etmiyor da. Değişmiş Tony'nin şeyleri. Hayda. Satan kişi nerede? Satanlar. Satan kimse yok mu oğlum? Haritada haritaya göre gidiyorum şu anda. Üstünde bir şey var mı diye baktım. Ha şurada biri var. Hı. Tamam bitti oyun. Tamam gidiyorum. Koş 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 koş. Aman ey. Tut, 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 tut. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Aman ey. Neredendi lan? Hatırlamıyorum ama burada adam bir yerlerdendi galiba. Şuradan mıydı? Evet buradan da. Ha buradan. Evet arkadaşlar görüyor musunuz? Dostlarım görüyor musunuz? Adam böyle kaçıyordu ya videoda. Görüyorsunuz mu anasını? Gitti. Kaçtı adam. Yani kaçtı adam derken ben kaçtım da. Peki. Hey sen buraya geri gel diyor. Ne oluyor?
Sen geri gel diyor. Sen geri gel dedik. Ne oluyor ya? No, how do you... Şimdi bundan hoşlanıyor musun dedi galiba. Bu nasıl gerçekleşiyor diyor. Ne oldu? Hareket ederken okumak biraz zor oldu ama yine de okudum hepsini. <laughs> Çizgi filmlerde böyle olur ya. Evet. Bu kadar da. Ne aldık ve hızlıca kaçtık. Evet dostlarım. Bugünlük video bu kadar. Tabii 3 tane video var ama bunları bugün atamayacağım. Bugün atacağım fakat aslında gider gider ya. Daha 12 olmasına 1,5 saatten fazla var. Yani üçünü de atarım diye düşünüyorum. 1,5 saatte zaten kısa oldu videolar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza destek vermek için videolarımızı paylaşın, like atın, yorum yapın ve kanalımıza abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler dostlarım. Yani dediğim gibi hoşça kalın. Bay bay.